Bismillahirrahmanirrahim. Bugün Perşembe on dokuz Eylül iki bin yirmi dört. Kadim Gürsel Dayanışma Derneği olarak Afganistan'ın kuzey bölgesi Tahar vilayetinin Kalafkan ilçesinden selamlarımıza, muhabbetlerimizi sunuyoruz. Malumunuz bir iki hafta önce çok kıymetli hayırseverlerimiz Sayın Necdet ve Kıymet Bilgili ailesi tarafından evi yıkılmak üzere olan ihtiyaç sahibi bir teyzemize iki oda bir koridor şeklinde bir ev yapılmıştı. Yapılan evin anahtarını teslim ederken ihtiyaç sahibi teyzemiz değerli hayırseverlerimizden yeni odaları için perde ve döşemesi için halı yardımında bulun-, isteğinde bulunmuştu. Kısa bir süre sonra yine aynı hayırseverlerimizden halı flex ve perdeler için destek geldi. İhtiyaç duyulan malzemeleri hazırladık. Birazdan ihtiyaç sahibi ailemize ulaştıracağız. Rabbim bu yardımı hasanı kabulle makbul eylesin. Rabbim bu yardım vesilesiyle kendilerini, ailelerini, bütün sevdiklerini her türlü belalardan, kazalardan ve bütün hastalıklardan muhafaza eylesin. Kıymetli bağışlarımıza teşekkür eder. Allah onlardan iki cihanda razı olsun.